Dikkat edin şimdi bu hadise iyi kulak verelim. Yapamıyorsan yapana yardımcı ol. Veremiyorsan verene yardımcı ol. Devam ediyor. Ev tasna'u li ahraka. Yani veya yapmaya çalışan, yapamayıp da yapmaya çalışanlardan daha becerikliysen onlara o manada yardımcı ol. Daha güzelini sen yap. Onlara yardımcı olarak daha güzelini ortaya sen koy. Dikkat edin. Kâle kultu ya Resulallah eraeyte in da'uftu an ba'dil amel. Buna da gücüm yetmiyorsa ne yapayım ey Allah'ın Resulü? Yani yapmıyorum, gitmiyorum, veremiyorum, yapana yardımcı olamıyorum. Yetmiyor hiçbir şekilde gücüm. Tekuffu şerreke anin nas. O zaman insanlara zararın dokunmasın. Şerrin yapanlara dokunmasın. Bari yapanlara engel olma. Yapanlara köstek olma. Yapanların önüne geçme. Hiçbir şey yapmıyorsun. Yapana yardımcı olmuyorsun. Elini, dilini, belini tut. Bari yapanlar bundan zarar görmesin. Bak şerrini ortaya koymayıp oturursan oturduğun yerde ağzını ve elini kapatırsan fe inneha sadakatun minke ala nefsike. O da diyor senin nefsin üzerine bir sadakadır.
حسبي بأنك منطقي وبيان.